Edebiyatla küçük yaşlardan beri ilgi duyduğum bir konu olduğu için roman, öykü, çizgi romanlar, akabinde sinema filmleri. Tabii hayal gücüyle beraber çocukluk, ilk gençlik dönemlerinden beri izlediğimiz bir filmden uyarlamayla, okuduğumuz bir romandan kahramanın yerine kendimizi koyarak, onu özümseyerek yazıya doğru bir ilgim oluştu. Çeşitli deneme yazılarım vardı. İlk deneme yazıları yazdım. Deneme yazılarını tavsiye ederim herkese. Öncelikle onu söyleyeyim. Çok güzel bir şey. İçinizden geldiği gibi kağıda hiçbir sınırı yok denemenin. Romanın belli kuralları var, öykünün, şiirin belli kuralları var ama denemenin hiçbir kuralı yok. İnsanlar içinden geldiği gibi yazabilirler. Bugün de hala dünyada en çok satan kitaplardan birisi Montaigne'in denemeleri. Önemli bir kitap. Ben de denemeyle başladım. Daha sonra izlediğim sinema filmlerinin ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin şehir tiyatroları sahnelerinde oynanan tiyatro oyunlarının, devlet tiyatrolarında sahnelerindeki tiyatro oyunlarının kritiklerini, eleştirilerini, olumlu olumsuz yönlerini eleştiri yazıları şeklinde çeşitli dergilere yazdım. Bunlar ilgi gördü 90'lı yıllarda. Birçok kültür sanat edebiyat dergisinde, haftalık ve aylık dergilerde böylece sinema ve tiyatro eleştiri yazılarıyla yazarlığa adımımı atmış oldum. O dönemde çoktandır aklımda olan bir roman yazma düşüncesi vardı. Bu da tabii öz yaşamımdan kesitlerle, kendi gözlemlerimle uzun yıllar Çukurova'da kaldım. Çukurova'da tabii Anadolu'nun birçok bölgesinden gelen insanlar var. Tarım bölgesi, bereketli topraklar deniyor. Pamuk tarlaları, karpuz tarlaları, buğday tarlaları. Hasat döneminde özellikle Güneydoğu'dan insanlar geliyor. Ben de Çukurova'da tarlalarda çalıştım. Irgatlık yaptım, pamuk topladım, karpuz topladım, tarla çapaladım. Yani alın terim toprağa karışmış oldu. O insanların dramlarını, acılarını gördüm. En büyük dram da Güneydoğu'dan gelip çocukları, hastaları, yaşlılarıyla beraber kötü çaput parçalarıyla, çuvallarla tarla kenarlarına çadır kurup, derme çatma çadırlar. Onların içerisinde anne, baba, çocuk, bebek, amca, dayı hepsi, bütün işçiler yerde, yağmur yağdığı zaman içeri bazen su girebiliyor, çamur olabiliyor. Gece sivrisinekler, gündüz kara sinekler, pamuk beyaz sinekleriyle 38-40 derece sıcağın altında çalışan o insanlar ki ben de zaman zaman gittim pamuk topladım. O dram yani yüreğime dokundu. Bunları yazmak istemiştim. O insanlar kış boyu geçinebilmek için birkaç ay yazın büyük bir sıkıntıyla, büyük bir emek alın teri dökerek ki emeklerin de haklarını almadan büyük bir zorluklarla çalışmış oluyorlardı. İlk romanım bununla ilgiliydi. Yere Düşen Bulutlar diye. Bunu da yayın evi koydu o ismi. Biraz arabesk bir isim. Ben pek benimsemedim. Ama kitabı yayın evine verince yani koyunu kasaba teslim etmiş gibi bir şey oluyor. Kasap artık onu nasıl yaparsa o şekilde biçimlendiriyor. İsmini de böyle koyacağız dediler. Ben Irgat diye düşünmüştüm. O şekilde basıldı 1993 yılında.
Daha sonra o kitap Timaş Yayınları'nda Umut Emekle Büyür adıyla 1997 yılında ikinci baskısını yaptı. 90'lı yıllarda sosyal medya, günümüzdeki internet, televizyon bu kadar yaygın olmadığı için insanlar kitap okumaya önem veriyordu. Özellikle üniversite öğrencileri, kültürlü insanlar, gazete okuyan kişiler yanında mutlaka da bir kitap okuyordu. O dönemde roman, şiir, öykü okuma alışkanlığı toplumda çok fazla yaygın. İnsanlar birbirlerine kitap hediye ediyorlardı. Ve bir kitap ilk basıldığı zaman 5000 adet olarak basılıyordu. 5000 adet kitap da yıl sonuna kalmadan birkaç ayda satılmış oluyordu. Bu bütün kesimlerdeki yayın evlerinde durum böyleydi. Türkiye'de kitap okuma oranı yüksekti. Kültürlü insanlar tabii kitap okumaya bağlı olarak çok daha fazlaydı. Tabii ki toplumda bununla beraber kitap okumaya ve kültüre bağlı olarak da nezaket, hoşgörü, sağduyu, insanların birbirine iletişiminde daha asgari nezaketi esas alan bir iletişim biçimi kurulabiliyordu. Toplum daha saygındı. Pek kitap okumuyorlar. O kitap okuma alışkanlıkları gitti. Onun yerine cep telefonunda sosyal medya, komik videolar, oyunlar bunlar aldı yerini.
Adanmış Yürek ellerinizin arasında duruyordu az önce.
Evet.
Evet. Bu kitabı nasıl tasarladınız? Nasıl bir ruh hali içerisinde yazdınız, oluşturdunuz? Ve kitabın özelliklerinden biraz bahsedelim.
Teşekkür ederim, sağ olun. Adanmış Yürek önemli bir kitap benim için. Bu şu, yani bir çocuğun bir yazar eser dünyaya getirdiği zaman, her sanatçı için böyledir. Bir çocuğunun dünyaya gelmesi gibidir. Bir anne için yeni dünyaya gelen bebeği nasılsa bir sanatçı için, yazar için yeni ürettiği bir eseri de o şekilde değerlidir. Ama o çocuk 18-20 yaşına gelip eli ekmek tutabilecek, çalışabilecek düzeydeyse, anne babaya yardımcı olabilecek düzeydeyse o evlat çok daha iyi bir durumda. Eser de öyle. Yani yaklaşık 25 yıllık bir tasarının, çalışmanın ürünü bu kitap. 25 yıllık. Bir senaryodan yola çıkarak yapılan bir çalışma. Bu ilk de yapmış olduğum çalışma Mavera Yolcusu olarak yayınlanmıştı. Tuzla Belediyesi'nden ödül almıştı. 99 İstanbul depreminde unutmuyorum. O dönemlerde yazmış olduğum bir çalışmaydı. Zamanla birlikte, çünkü tarihi bir roman olduğu için bazı araştırmalar yapmak gerekiyordu. Dolayısıyla yıllar boyu yapılan araştırmalar sonucu, düzeltmeler sonucu bu duruma gelmiş oldu ve ortaya çok ama çok farklı bir kitap çıktı. O kitaptan. Adanmış Yürek'te kendisine, mesleğine, işine, kafasında tasarladığı o plana bağlamış, adamış bir akademisyenin, bir profesörün tasarladığı, planını kurduğu, hayal ettiği gerçeğe ulaşabilmek için kendinden bile vazgeçmesi, ailesinden bile vazgeçmesini gerektirecek şekilde hırsı, onun çabası, onun mücadelesi, onun serüveni ve Onun bu çabasına tanık olan bayan bir belgesel yönetmen, Discovery Channel diye bir belgesel televizyon kanalının bayan muhabiri, o mitolojik ve antropolojik araştırmaya ilgi duyduğu için o da aynı zorluklarla beraber hem kamerayla çekim yaparak, hem onun kurgusunu yaparak, hem metnini yazarak binbir emekle onu belgesel olarak hazırlamış oluyor. Bu ikisinin serüveniyle beraber Anadolu'ya gelmeleri, Anadolu'da özellikle de İstanbul'da başta Sultanahmet Camii tarihi özellikleri, Ayasofya Camii tarihi özellikleri, Roma döneminden Bazilika, Kilise, Katedral döneminden günümüzdeki cami oluşuna kadar ki Ayasofya'nın hem efsaneleri hem Ayasofya'nın şu an gözle görülmeyen dokuları. Çünkü artık cami olduğu için Ayasofya'nın o kilise kısımları kamufle edildi. Artık ziyaretçiler geldiklerinde sadece cami atmosferiyle karşılaşabiliyorlar. Dünya kültür mirası açısından çok önemli bir eser. Aynı şekilde İstanbul'un gizemli bir yeraltı hazinesi var. Yetebatan sarnıcı. 3 önemli anıtsal yapılar aynı bölgede. Sultanahmet Camii, Sultanahmet Meydanı, ki meydandaki sütunlar, tarihi anıtlar, her birinin ayrı öyküsü, tarihi var. Ayasofya Camii ve Yetebatan Sarnıcı. Üçü belki bir günde gezilebilecek yan yana yakın komşu anıtlar. Yetebatan Sarnıcı'nda da mitolojik öyküler, tarihi, mimari özellikleri kitapta yer almış oluyor. Kitapta İstanbul, 90'lı yıllardan beri yapmış olduğum gözlemlerle beraber tarihi, kültürel yönüyle, turistik yönüyle, bilinmeyen yönleriyle yer alıyor. Rehber kitap niteliğinde. Bir insanın turistik bir mekanda kendi gözleriyle görmesi ayrı bir şey, o yer hakkında tarihi bilgileri edinmesi, hangi amaçla, ne zaman kurulmuş, ne gibi süreçlerden geçtiğine dair bilgi sahibi olması ise çok daha farklı bir şey. Bu sıradan turist rehberlerinin verdiği basma kalıp şablon bilgiler değil, ciddi araştırmalarla, bilimsel incelemeler sonucu oluşmuş hem edebi hem tarihsel önemli olan bir kitap. Peki sadece bu kısım mı? Bu işin bir boyutu, birinci bölümü diyebiliriz. Kitabın ikinci bölümünde ise Çanakkale Savaşları'nın izleri doğrultusunda Troya Savaşı'na kadar Çanakkale'deki Troyalıların, Troya şehrinin o dönemki milattan önce 7000 yıllarındaki yapılan o savaş, o savaşın izleriyle Çanakkale Savaşı ile Troya Savaşı arasında bir bağ kurulmuş oluyor. Troya'ya da Yunanlar saldırmıştı Anadolu'ya. Yıllar sonra da yine aynı şekilde Batılı devletler, İngilizler Çanakkale'ye saldırmışlardı. Ve Çanakkale Savaşı'ndan sonra, bu zafer kazanıldıktan sonra Mustafa Kemal Atatürk'ün Troya'nın öcünü aldık dediği rivayet edilmekte. Ki Troya ile günümüzdeki Çanakkale'ye kadar Anadolu'da sadece Türklerin 1071'de Anadolu'ya geldiği varsayımı bir tarafa, Anadolu'da Türklerin, Türk kültürünün hep var olduğu şeklinde, Troyalıların da Anadolu'nun eski uygarlığı olarak Türk olabileceği konusunda tezler de olduğu dikkate alındığında özellikle bu konuda İsveçli bir bilim insanının Troya üzerinde yapmış olduğu çalışmalar var ve bütün bugünkü Avrupa uluslarının kökeninin de Anadolu'dan gittiği, Troya'dan gittiği, hatta bugün Avrupa'da tarihle en fazla ilgili ulus olan Almanların Türkiye'de yapılan arkeolojik kazılara büyük destekler verdikleri, Troya'daki, Çanakkale'deki Troya kazılarına Alman arkeologların, Alman vakıflarının destek verdiği biliniyor. Çorum'daki Hitit, Eti arkeolojik kazıların oradaki eserin ortaya çıkılmasına Almanların destek verdiği biliniyor. Son olarak da Şanlıurfa'daki Göbekli Tepe'de yine aynı şekilde böyle bir arkeolojik çalışmalarda destek verdiği biliniyor. Almanların tarihe kendi kökenlerini araştırmaya yönelik olduğu yapılan çalışmalarda Almanların kökeninin Anadolu'ya dayandığı, Troya'ya dayandığı ve Türklerle aynı özelliklere sahip olduğu gerçeği de bilimsel araştırmalar sonucu yavaş yavaş ortaya çıkıyor. Bu kitapta bunun izleri de var. Bu açıdan çok önemli. Sonuç olarak bu kitapta uygarlık ve barbarlık çatışması, tarih boyunca insanların çeşitli sebeplerle şehirlere saldırıp şehirleri yıkması, hayatı mahvetmesi, insanları köle yapması, Anadolu'da birçok savaşlar olmuş, birçok acılar, birçok dramlar yaşanmış. Son olarak dünyada İkinci Dünya Savaşı, İkinci Dünya Savaşı'ndan önce bizim de içinde olduğumuz Birinci Dünya Savaşı ve yakın dönemde de şu an Rusya-Ukrayna'da var olan bir savaş. Ki savaş hiçbir kazananı yok, kaybedeni bütün bir insanlık, hayat yok oluyor, doğa yok oluyor. Burada da uygarlık ve barbarlık derken bütün savaşan kesimler barbar, savaşa karşı çıkan, doğayı koruyan, tarihi kültürü koruyan, insan yaşamını koruyan bireyler ve toplumlar ise uygar toplumlar olarak anlatılmış oluyor. Ve buradaki o bilim insanı da bir kayıp uygarlığın, yitik uygarlığın peşinde böyle bir araştırmayı yapmış oluyor. Dolayısıyla Adanmış Yürek okunduğu zaman İstanbul'u, Çanakkale, antik kentler ve hem tarihi bilgilerle beraber insanın psikolojik olarak, kültürel olarak hem ruhen kendisini iyi hissedebileceği, zihinsel donanım olarak da kişisel gelişim olarak da birçok bilgi edinebileceği tarzda bir yararlı bir eser diyebilirim son olarak.